Kendine Yap kanalından herkese merhaba. Bir P P R C boru kaynak makinesi aldık. Panda Max Plastik markası. bin üç yüz watt. Yerli bir boru kaynak makinesi. Bunu tanıtacağız size. Şöyle bir kutusu var. Yani metalden bir kutu yapmışlar. Sağlam bir kutu. Şöyle kutuyu göstereyim. Şu şekilde. Şöyle. C ve yerli üretim olarak amblemlerini görebiliyorsunuz zaten üzerinde. Şimdi içini açalım. Şöyle. Şu açmalı kapamalı şurada yerleri var. Şöyle açıyorum içini. İçinden bir tane boru kaynak makinesi. Bunun alt tutacağı. Şöyle göstereyim. Ve dört tane de bu boruların kaynakları için aparatları var. Yarım parmak, üç çeyrek, bir bir çeyrek, bir inç, bir bir çeyrek şeklinde. Bir de içinden bir tane allen çıkıyor bunları sıkabilmemiz için. Şimdi bir de garanti belgesi var. Şunu da göstermek istiyorum size. Panda Max diye, plastik diye. Şöyle bir garanti belgesi. Şunu bir kenara koydum. Şöyle bir makinemi bir çıkarıyorum içinden. Daha sıfır bir mal. Ben bunu yüz elli liraya aldım. Fiyatı yüz elli T L. Normalde bunların içinden bir de bunların bir makası olması gerekiyor. Bunun kaynağını yapabilmek. Bu içinden çıkmıyor bu. Daha sonra onu ayrıca almanız lazım. Şu altındaki ayağı nasıl yaparsınız? Şöyle ayağını koyup şunu ilk önce koyuyoruz şöyle. Şimdi tek başına kaynak yaptığınız zaman bu ayak size ayrı bir yardımcıymış gibi. Çok faydası oluyor. Daha sonra yarım parmağı alıyoruz aparatını. Şu şekil açıyorum. Şöyle göstereyim. Hemen şöyle açayım. Şuraya vida yeri, şu ucu allenli zaten, onu da göstereyim. Takıyorum ve sıkmaya başlıyorum. Bir dakika. Ve bunu şöyle sıkıyorum. Şöyle sıktığım zaman bu burada aynı bunu yarım parmak boruyu bir tarafına maşon, bir tarafına boru yapıp birbirini eritip birbirine kaynamasını sağlayan bir aparat. Şurada iki tane tuşu var. Bu bin üç yüz watt dedik. bin üç yüz watt şeklinde altı yüz elli artı altı yüz elli çift rezistans diyor. Bunun birini bastığınız zaman bir tane rezistans devreye girer altı yüz elli wattlık. Bu yeterli gelirse bunun ısısı ikinciyi açmanıza gerek yok. Eğer yetersiz daha hızlı ısıtsın derseniz ikinciyi de açıp daha hızlı ısıtma sağlayabilirsiniz. Ya bunlar, e, daha önce de ben kullandım bundan. Kaliteli, kötü değil. Yani tavsiye ederim. Fiyatı yüz elli T L dediğim gibi içinden makas çıkmıyor. Makas ayrıca almanız lazım. P P R C yani plastik boru kaynağı yapabilme bir de makasınız olması lazım. Şu arkada da dereceleri var. Şunu da göstereyim size. Sıfırdan üç yüz elli dereceye kadar bir derece olayı var. Bu derecesini kendiniz ayarlayacaksınız. Şöyle mesela yüz elli yarıya da getirebilirsiniz. Ve biraz daha yükseltebilirsiniz. Bu dereceye göre ısının kuvveti ona göre kuvvetlenir ve azalır.
Tekrar şöyle göstereyim. Yani güzel bir makine. Şöyle bir bakayım. Ee, yaklaşık bir metre kadar da kablosu var bunun. Topraklı prize takın diyor. Topraklı prizlerde kullanılması diye tavsiye ediyor. İçinden üç tane, dört tane de bu boru kaynak için aparatı var. Bir de alleni var. Yani bugünlük videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dileriz.